Arkadaşlar selamlar. Yanımızda kimler var derseniz bakın i yirmi, Clio ve Swift var. Bunları tek tek sizin gözünüzden inceleyeceğim. Nasıl mı bu kamera sayesinde? Hadi bakalım tek tek detaylarını hep birlikte beraber inceleyelim. üç otomobilde karşıma aldım arkadaşlar. Şimdi tasarım konusu görecelidir ama ben bu üçünün arasından bir seçim yapmam gerekirse yani Clio ile Hyundai'nin i yirmisi arasında kalabilirim. Yani böyle tasarımları çok farklı ve daha sportif görünüyor. Tabii ki Suzuki'miz de spor otomobil üretme konusunda iddialı, hatta motosiklet konusunda da çok iddialılar. Ama bence hani tasarımlar konusunda i yirmi ile Clio arasında kalabilirim. Şimdi i yirmi tamamen yenilendi ve kocaman bir ön ızgarası var. L E D farları var. Swift tarafında xenon farlar gözümüze çarpıyor. Yine Renault tarafında da yine L E D farlı sistemler burada yerini almış durumda. C şeklinde gündüz aydınlatmaları var. Burada da yine, e, Swift tarafında da aynı şekilde bir aydınlatma, e, gündüz aydınlatmaları görüyoruz. Ama tabii ki burada i yirmi tarafında daha böyle bumeranga benzeyen bir gündüz aydınlatması göze çarpıyor arkadaşlar. Şimdi burada yakından incelersek eğer tampon konusunda da sportifliği koruyor i yirmi. Clio tarafında herhangi bir sis farı yok. Burada da yine standart bir halojen tipi sis farında görebiliyoruz Suzuki tarafında. Hemen Suzuki'de ön ızgarada şu küçük kapak sizin gözünüze çarpabilir. O küçük kapak sayesinde radar sistemi otomatik olarak buradan bütün veri alışverişini sağlıyor. Clio'da ise gördüğünüz gibi şu alta hemen plakanın üst tarafına konumlandırılmış. Bence tasarımlar böyle çok çok acayip güzeller. Hani çift renk opsiyonu Clio tarafında da var. Hyundai tarafında da var. Burada da Suzuki'de de sunulmuş ve tabii ki Clio'yu bir de R S Line versiyonunu alabiliyorsunuz. R S Line aldığınız zaman daha sportif bir yapı size sunuyor. İşte daha farklı bir ön tampon geliyor. Suzuki'de öyle bir opsiyon yok. Hyundai'de de N-Line diye bir versiyon tabii ki alabiliyorsunuz. Yine burada i yirmi ve Suzuki hibrit versiyonlarıyla konuğumuz oldu. Şimdi gelin şöyle geriye doğru çekileyim ve boyutlarına bakalım. Şimdi uzunluk konusunda Clio, i yirmi ve Suzuki olarak böyle bir, iki, üç diye konumlandırabiliriz. Genişlik konusunda Clio, i yirmi ve Swift olarak konumlandırabiliriz. Ama yükseklik konusunda zaten karşıdan net bir şekilde bakıldığında görülüyor o ki Swift şu iki otomobile göre daha yüksek konumda arkadaşlar. Şimdi gelin bir de arkaya doğru gidelim. Arka tasarımlara bakalım.
Clio'nun arkasına doğru ilerliyorum. Arkaya doğru ilerlerken gördüğünüz gibi tavan yapısı aşağıya doğru alçalıyor ve gördüğünüz gibi bu da bu omuz çizgisi de yukarıya doğru kapanıyor ve şurası böyle kapı içine gizlenmiş, karosere gizlenmiş ve oldukça sportif görünüyor. Şimdi arka bölüme geliyoruz. Yine L E D destekli stop grubu var burada. Yine R S Line'e özel gördüğünüz gibi bir difüzör var burada. Ve R S Line logosu yine burada arkada kendini gösteriyor. Burada da bir tane geri görüş kameramız var. Şuradan aşağıdan açabiliyoruz. üç yüz doksan iki litrelik bir bagaj hacmimiz var burada. Şu aşağıya doğru uzanmak istiyorum. Burada kocaman bir yedek lastiğimiz var. Yedek lastiğimiz kullanılmış. Hayret. Biraz eşik aşağıda kalıyor. Yani burada nereden baksanız böyle bir karışlık bir alan var. Herhangi bir eşyanızı koyabileceğiniz cep yok ama şu gördüğünüz sabitleme aparatları sayesinde buralara bir şeyler sabitleyebiliyorsunuz. Pandizotunuz bayağı sağlam. Böylelikle Clio tarafını bitirmiş olduk. Suzuki Swift'e geliyoruz. Swift'in arka tasarımına bakıyoruz. Şimdi Clio'da böyle gördüğünüz gibi L E D destekli stoplar vardı. Burada öyle bir destek göremiyoruz. Daha standart bir stop grubu var. Ve tabii ki şunu da incelemek lazım. Arkaya doğru gördüğünüz gibi tamamen paralel uzanan bir yapı var. Burada gördüğünüz gibi yine paralel olarak uzanıyor. Ve yine kapı içine gizlenmiş bir tane kol görüyoruz burada. Burada bir bütünlük sağlanmak istenmiş ve arka tarafa geçilmiş arkadaşlar. Arka tarafta yine hibrit olduğunu belirten gördüğünüz gibi şurada bir logo var. O logo hibrit olduğunu belirtiyor. Ve iki yüz altmış beş litrelik bir bagaj hacmi var. Biz biraz doldurmuşuz. Bunları bir kenara alıp devam edeyim anlatmaya. iki yüz altmış beş litre dedik. Hemen şunu kaldırmak istiyorum alt tarafta. Küçük bir yedek lastiğimiz var. Burada gördüğünüz gibi ufak tefek detayları sabitleyebileceğiniz noktalar yapılmış. Yine rakibi Clio gibi. Burada da herhangi bir sabitleme, herhangi bir cep gibi bir şey yok. Sadece sabitleme aparatları var. Burada bir tane ışığımız var. Ama biraz sanki böyle kendini aydınlatıyor. Ve tabii ki bu lastik değişimini vesairesini nasıl yapacaksınız? Burada bütün ayrıntılar, detaylar var burada. E, süspansiyonu da kolayca sökebileceğiniz üst nokta buraya konumlandırılmış. Arka süspansiyonları buradan rahatça sökebilirsiniz. Şimdi gelin isterseniz en son olarak da Hyundai'nin arka tarafına bakalım. Şimdi Hyundai'de arka tarafa geçerken yine alçalan bir tavan yapısı var. Yine paralel uzanan bir omuz çizgisi var.
Burada gördüğünüz gibi şu detayla arka tarafa geliyoruz. Ben yani bu arka tarafına, Hyundai'nin arka tarafına acayip bayılıyorum. Gördüğünüz gibi Z şeklinde stoplar var ve ön taraf böyle ortada birleşiyor. Şu orta taraf yanmıyor ama bizim hani modifiyeci arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden ona bir çözüm üretirler. Aşağıya doğru sizler için eğiliyorum. Bu arka difüzör, yani Clio tarafında da R S Line'da da böyle acayip sportif bir yapıya kavuşmuş. Burada da piyano siyah kullanarak bayağı güzel bir yapıya kavuşmuş. Açalım bagajı. Bagaja geldik. Çift parçalı bir bagaj yapısı var ve ta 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 burada gördüğünüz gibi hibrit sistemin olduğu bir yapı var. Yani şu şeyi, kafayı aşağıya doğru koyduğunuz zaman biraz daha aşağı eğiliyor. Ama tabii ki ekstradan şunu alıp şöyle buraya koyabiliyorsunuz. Bu olduğu için yedek lastik yok. Tamir kiti var. Bunlar da güzel detaylar. Eşyalarınızı sabitleyebileceğiniz burada bir tane böyle cırt cırt var ve cep var burada arkadaşlar. Cepi koyabiliyorsunuz. Güzel bir ayrıntı olmuş. Ve tabii ki şöyle bir durum var. Bu hoşuma gitti. Pandizotu bakın şu pozisyonda kalıyor. Pandizotu böyle çekiyorsunuz. Aşağı itiyorsunuz. Ve şu şekilde ittiğinizde pandizot buraya sabitlenebiliyor. Bu da acayip güzel ayrıntılardan bir tanesi arkadaşlar. Hyundai'nin arka tarafına baktığımıza göre hadi tek tek içlerini inceleyelim. Şimdi Clio'nun içerisine geçtik. Ben gösterge panelinden direkt başlamak istiyorum. Clio'da böyle gördüğünüz gibi ortası dijital, yanları analog bir şekilde gösterge panelini alabiliyorsunuz ve multimedya ekranı olarak şu gördüğünüz büyük ekran oldukça işlevsel. Yani buradan birçok şeyi yönetebilme şansınız var. Hatta aracın güvenlik donanımlarını buradan yönetebiliyorsunuz ve hemen alt tarafta klima kumandalarına yer verilmiş. Şimdi bu anlamda değerlendirdiğiniz zaman iç mekanı şu şekilde sıralayabilirim aslında. Clio tabii ki çok etkileyici ama mesela i yirminin o dijital gösterge panelli versiyonunda çok daha güzel bir iç mekana sahip olabiliyorsunuz. Hatta hani işlevsellik olarak orta ekranları karşılaştırdığınız zaman da Suzuki'nin Swift'i çok güzel. Orada Android bir işletim sistemi var. Android işletim sistemi sayesinde bence rahatlık sunulmuş size. Ama tabii ki bu ekranın da özelliklerini yabana atmamak gerekiyor. Sürüş moduna göre burada gösterge paneli biraz değişiyor. Modları değişiyor. Bunları da söylemek gerekiyor. Eşya gözü konusunda Clio'da böyle önde bir alan sunulmuş. Vitesin hemen önünde ve burası kablosuz şarj olarak kullanabiliyor. İki tane U S B var burada. Şöyle geride anahtarınızı koyabileceğiniz bir yer var. Ve şurada iki tane bardaklığımız var. Bardaklık opsiyonu. Burada otomatik park freni ve auto hold sistemini burada koyabiliyorsunuz. Ve ben tabii ki en çok hani bu üçlüde de hani Beğendiğim en büyük şey Clio için, Clio özelinde beğendiğim en büyük şey nedir biliyor musunuz? Malzeme kalitesi. Bakın yumuşak, acayip yumuşak bir doku var. Burada da yumuşak. Burada da mesela böyle adeta işte karbon fiber görünümlü bir detay buraya konulmuş. Bence çok güzel. Kapı içlerinde de yumuşak malzemeler var. Burada da karbon fiber detaylar var. Eşya gözü konusunda bakın burada bolca alanı size sunmuş durumda. Aynı şekilde karşıda da var. Ve gördüğünüz gibi burada iç tarafta da baya baya şeyler, baya baya alanlar size sunulmuş. Gördüğünüz gibi aydınlatmalar kullanılmış. Ambiyans aydınlatmaları. Bunlar acayip hani içeriği şık kılan detaylardan ve R S Line aldığınız zaman gördüğünüz gibi böyle kocaman yan destekleri çok iyi koltuklara sahip olabiliyorsunuz. <clears throat> Ve şimdi gelin Swift'in ön tarafını bir de beraber inceleyelim. Geçtim Swift'e. Gösterge panelim dijital değil. Sadece ortası dijital ama gerçekten boyutları öyle güzel ayarlanmış ki böyle sportif bir otomobilin içerisinde hissettirebiliyor sizi rahat bir şekilde. Ve direksiyon olarak hani bu direksiyonu acayip beğendim ben. i yirminin direksiyonu da çok güzel. Clio'nun direksiyonu da çok güzel ama bu çok ince ve gayet sportif sürüşler için bence çok iyi ayarlanmış. Geride kulakçıkları var. Çok çok güzel. Clio'da da aynı şekilde. Ama tabii ki burada kullanılan malzemeler fazlasıyla sert ve hani sadece şurada farklı bir çıta kullanılmış. Onun dışında çok bir şey yok. Ve bu ekran hani geçişleri tamam, çok kabul ediyorum, çok hızlı değil ama işte Android olması, bu ekranın çok fazla böyle opsiyona sahip olabilmesi, hatta ve hatta isterseniz internete bağlayıp buradan fazlasıyla opsiyona ulaşabilirsiniz. Uygulamalar indirebilirsiniz. Böyle değişik değişik opsiyonlar var. Mesela YouTube opsiyonunuz var. Bu da çok güzel bir detay olmuş bence Swift tarafı için. Yine tek bölmeli bir klimamız var. Clio'da da öyleydi. Ve eşya gözü konusunda şu otomobillerin içerisinde en fazla alanı Swift sunuyor. Bakın burada kocaman bir alan size sunulmuş. Şurada geride bir kocaman bir alan sunulmuş. Arka taraf için de alanlar sunulmayı unutulmamış. Böyle bir alanınız var. Kapı içleri de hemen hemen Clio ile aynı. Sadece malzeme kalitesi biraz daha iyi olsaydı. Ben direksiyonda kullanılan deri detay o kadar güzel ki geri kalanında biraz daha yumuşak malzemeler biraz daha olsaydı veya dediği zamanlar olmuyor mu? Oluyor tabii ki de çok fazla. Hadi şimdi i yirmiye geçelim. Abi dijital gösterge, dijital gösterge dedim, bizi mi yedin diyebilirsiniz. Önümüzde analog bir ekran var. Maalesef hibrit versiyon olduğu için bu analog ekran geliyor. Tabii ki ülkedeki vergilendirmelerden kaynaklı bu otomobilin fiyatına erişilebilir noktada tutabilmek için tabii ki burada mesela daha farklı bir gösterge paneli kullanması gerekiyor ki vergi dilimini çok fazla aşmasın. Ama bu gösterge paneli de hiç fena değil. E, sadece hani analog alsaydım Suzuki Swift'in gösterge paneli bence daha güzeldi. Burada gördüğünüz gibi farklı bir direksiyon tasarımına yer verilmiş. Şu üzerindeki tuşları saymazsak bence tasarımı çok güzel. Deri detayları çok iyi. Bayağı güzel konumlandırılmışlar. Burada da maalesef sert malzemeler var ama şöyle bir güzellik var. Bakın şurada Böyle geriye doğru, böyle sağa doğru uzanıyor. Havalandırma ızgaralarına doğru geliyor. Orada bir bütünlük sağlamış ve gördüğünüz gibi kapılarda da böyle kullanılmış. Mesela sürüş modları var. Gösterge paneli dijital olsaydı sürüş modlarına göre gösterge paneli değişebiliyordu. Ama maalesef burada herhangi bir şey olmuyor. Şu gelelim orta ekrana. Böyle güzel kocaman kocaman butonların kullanılması bence çok şık olmuş. Çünkü bu iş baya baya böyle hareket kabiliyetinizi baya baya kolaylaştırıyor. Bu ekran da biraz yavaş kalabiliyor. Bu üçü arasında kalırsam kesinlikle Swift'in ekranı daha güzel bence. Böyle gördüğünüz gibi vitesin önünde bir alan sunulmuş. Burası böyle kablosuz şarj olarak kullanabiliyorsunuz. Geride iki tane bardaklığınız var. Burada da bir tane kolçak var ama kolçak da küçük. Böyle gördüğünüz gibi yan destekleri iyi koltuklar var. Da fena değil arkadaşlar. Bence bu üçlü arasından en iyi eşya gözünü, kapı içi eşya gözünü i yirmi sunuyor. Burada kocaman bir alan var. Bu üçünü karşılaştırırsak gördüğünüz gibi i yirminin daha iyi olduğunu görebilirsiniz. Hemen i yirminin arkasına geçeyim. Arka bölüme geçtim. Gördüğünüz gibi diz mesafesi iyi. Herhangi bir havalandırma yok. Sadece cep var. Bir tane de U S B girişi var burada. Gördüğünüz gibi baş mesafem buradaki şu alanı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama buradaki bu oyuk sayesinde iyi durumda. Ama Swift'te tabii ki daha yüksek olduğu için orada daha iyi bir konum size sunuyor. Arka cepler de hiç fena değil. Bakın açayım sizler için. Gördüğünüz gibi buraya neredeyse bir litrelik su şişesini koyabilirsiniz. Herhangi bir cep yok burada. Burası da böyle. Gelin Swift'e geçelim. Şimdi geçtim Swift'e. Diz mesafesi yani, yani çok sınırlı değil. Ama baş mesafesi arkadaşlar baya bakayım. Hani dört parmak, dört parmak genişliğinde baya baya güzel. Arkada böyle çok fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz yer yok. Bir tane yarım litrelik şişeyi buraya ancak koyabilirsiniz. Zaten her şey minimal yapılmış. Gördüğünüz gibi kolçak yok, havalandırma yok. Burada bir U S B girişi vesairesi yok. Swift'in arkası böyle. Ve belki de en dar arka bölümdeyim. Yani dizlerim değiyor. Bu da tabii ki R S Line donanım seviyesinde bu koltukların böyle kocaman şişkin bir şekilde gelmesi. Tamam, öndekiler için bence çok güzel. Hatta logoları falan var. Ama arkadakiler için maalesef gördüğünüz gibi diz mesafesi bu şekilde. Baş mesafesi de hani iki parmak var. Hani yine bu üçlü arasında değerlendirdiğim zaman en iyi baş mesafesinin Swift'te olduğunu söylemem gerekiyor. Sonra Hyundai i yirmi, sonra tabii ki Clio. Arka tarafta yumuşak malzemeler yok ama şurada mesela şöyle göstereyim. Değişik bir kaplama var ve eşya gözü yine gördüğünüz gibi buraya iki tane yarım pet şişe sığar. Yumuşak malzemeler burada kolda kullanılmış. Ama tabii şurayı kullanırken mesela biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İçi dışı hepsi bu şekildeydi. Gelin şimdi sürüşe geçelim. Bence sürüşte çok acayip şeyler var. Onları tek tek inceleyelim arkadaşlar.
Vay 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 vay. <laughs> Swift'le başladım arkadaşlar. Burada bir iki atmosferik makine var. seksen üç beygir güç ve yüz yedi Newton metre tork var. Adeta böyle atom karınca dermişçesine. C V T şanzımanla kombine ediliyor. on iki nokta iki saniyede sıfır hızlanmasını tamamlıyor. Yani çok mütevazı aslında ama hani hissiyat çok değişik. Şimdi onu size biraz daha iyi aktaracağım. Şurada bir dönelim. Geri görüş kameramız var ama çözünürlük çok iyi değil. C V T şanzıman böyle attıkça kırbaç vuruyor. Çat çat. Yürü koçum der gibi böyle adeta dehliyor makineyi. Güzel gidiyor, fena değil. on iki nokta iki saniye çok çok iyi ama dediğim gibi arasında en iyisi bu değil. Yani daha iyileri var. Özellikle i yirmi mesela on bir buçuk saniyede sıfır hızlanmasını tamamlıyor. Ama en ekonomik olan versiyon tabii ki bu. Sonrasında Hyundai geliyor. Sonrasında Clio geliyor. Biraz Clio'muz savurgan. Şimdi yol tutuş konusuna gelirsek eğer üç adım otomobili de bu parkurda test ettim. Yani Swift böyle inanılmaz güven veriyor. Ama tabii ki en iyisi yine değil. Biraz yüksek karoserin sıkıntısını yaşayabiliyor. Özellikle viraj içerisinde. Direksiyon hissiyatlı değil. O sebepten dolayı hani yol tutuş konusunda çok büyük beklentileriniz varsa doğru adres burası değil. Herhangi bir sürüş modu yok. Ama işte şanzımanın manuel modu var. Orada takılabiliyorsunuz. Güzel ya. Şanzıman geçişlerini beğendim bu arada. Hani çok yavaş kalmıyor. Konfora çok güzel desteği var Swift'in özellikle. Konforlu sürüşler istiyorsanız bu üçlü arasından kesinlikle Swift'i tercih etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yalıtım konusuna gelirsek eğer, yalıtım konusunda i yirmi en iyi modellerden bir tanesi bu üçlü arasında özellikle. Ve tabii ki yol tutuşa gelelim. Yol tutuşta dediğim gibi bu çok iddialı bir versiyon değil ama Clio ile i yirmi biraz kapışıyor. Onun detaylarını orada anlatacağım. İkisine geçince anlatacağım. Ama saf sürüş zevkini de yaşayabiliyor musunuz burada? Bence yaşayabiliyorsunuz. Şu avantajı var. Özellikle bir sıfır makinanın. Hani çok güçlü değiller. Bu sebepten dolayı virajlara girerken çok böyle zorlamanıza gerek yok. Ya da çok böyle ani işte kontroller vermenize gerek yok. Mesela burada bakın yatırıyorum. Bayağı yattığını hissedebiliyorum.
Güçsüz olduğu için de hani böyle elektronik sistemler aslında sizi direkt zaten tren rayı gibi rayda götürüyormuş gibi o hissiyatı veriyor size. Güzel. Şimdi gelin hemen i yirmiye geçelim. Şimdi bu üçlünün en güçlü versiyonuna geldim. En güçlü motor seçeneği olana geldim. bir sıfır, yüz beygir, yüz yetmiş iki tork var. sıfır yüzü on bir nokta dört saniye. Hemen şurada bir yol tutuşla başlayayım. <laughs> Çok iyi ya. İnanılmaz. Ya i yirmi yani Swift'e göre acayip acayip yol tutuyor ve biraz böyle eğlenceyi seviyorsanız, işte arkasını bıraksın ben biraz daha böyle eğleneyim, eğleneyim derseniz yani inanılmaz tepkiler veriyor. İnanılmaz böyle, e, sizin elinizi güçlü, kuvvetli hissettiriyor. Ya ve şunu da belirtmem lazım arkadaşlar. Hani buraya bindiğiniz zaman Swift'e göre biraz daha böyle tok bir otomobile binmiş hissiyatını yakalayabiliyorsunuz. Peki şöyle söyleyeyim. Konfor ne durumda derseniz burası iyi. Swift'e göre çok çok iyi. Yani Clio'da böyle bir üçlü değerlendirme yapacağım. Onun için burada biraz daha hani es geçiyorum. Şimdi gelelim konfora. Konfor Swift'te kesinlikle daha iyi. Clio'yu daha önce kullandığım için onu biliyorum. Daha önceki testime ulaşmak istiyorsanız da şuradaki i butonundan direkt ulaşabilirsiniz. Biraz daha böyle yol tutuşu bahsetmeden önce tüketim verisi ne durumda derseniz Swift'te altı litre bantlarındaydı. Burada altı buçuk yedi. Biraz savurgan olan da Clio maalesef. Şimdi mesela biraz daha yol tutuştan bahsedelim. Acayip ön taraf söz dinliyor. Yani Hyundai mühendislerinin özellikle ön kısımda yaptıkları değişimler bu otomobilin elini acayip güçlendiriyor. Bakın mesela buraya atıyorum. Oo, çok iyi. Yani kafa içeride kalıp direkt yoluna devam ediyor. Motor sesi konusunda bu üçlü arasında en sessiz makineye sahip olan kesinlikle i yirmi. Swift'te motor sesini baya baya duyuyorsunuz. Orada tabii ki C V T şanzımanın da dezavantajının olduğunu söylemem gerekiyor. Çünkü burada yedi ileri D C T şanzıman var. Kulakçık yok. Hep her seferinde arıyorum ama Swift'te vardı. <laughs> Çok iyi. Yani acayip oyuncu, acayip böyle oynamayı seviyorsanız virajda, eğlenmeyi seviyorsanız kesinlikle size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Ya çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. E S P çok güzel yerinde müdahale ediyor. Gayet beğendim yani bu otomobilin hani yol tutuşunu acayip beğendim.
Ve daha böyle e, performanslı olduğunu her fırsatta ön plana çıkarıyor. Bunu sağlayan en büyük detay ise burada kullanılan çift kavramalı şanzıman. Çünkü e, karşılaştırmamıza konuk olan iki modelde Swift'te ve Clio'da tabii ki C V T şanzımanla geliyor. C V T şanzıman performansı biraz törpülüyor ama yapacak bir şey yok. Hani seçenek olarak tabii ki çift kavrama şanzımanlar var. Bunu e, belirtmem gerekiyor. Çift kavrama şanzımanlar var ama ama sadece bir üç makineyle alabiliyorsunuz. Böyle bir olay var. bir üç makineyle alma durumu var. Tabii ki hani i yirmide de farklı şanzıman seçenekleri var ama altı ileri tam otomatik olarak alabiliyorsunuz. Evet, kesinlikle acayip oyuncu, bak bak. Atıyorum viraja. Arkası geldi hemen. Ve Swift'te de tabii ki arka çok istekli geliyordu. Yani orada hani ani bir manevra değişiminde, yön değişiminde tabii ki arkasını daha fazla geldiğini söylemeliyim arkadaşlar. Hadi şimdi sırada Clio'ya geçelim. Şimdi Clio'ya geçtim. Artık son değerlendirme yapacağım yer. Clio'da bir sıfır yüz beygir ve yüz kırk iki Newton metre tork değeri var. sıfır yüzü on bir buçuk saniye. Bu üçlü arasında ortada yer alan sıfır hızlanma konusunda Xtronic yani C V T tipi şanzımanla geliyor. Yani çok böyle C V T şanzımanları sevmiyorum. Beni e, bilenler biliyor. Çok fazla sevmiyorum. Çünkü böyle sanki gitmiyormuş gibi, sanki o e, tork evrelerinde dolanıyormuş gibi bir his var. Ama yani çift kavramalılar gibi değil. Mesela burada herhangi bir işte ne bileyim kulakçık da yok. Kulakçık olmadığı için hissiyat konusunda biraz böyle zayıflık yaşayabiliyorum. Tabii ki bir de bu performansı arttıracak sport modumuz var. Mesela sport modunda biraz daha gaz pedalı tepkileriniz daha iyi konuma geliyor. Eco modunda mesela ekonomi yapmak amacıyla yapılan sürüşlerde size destek oluyor. İşte gaz pedalı daha yumuşuyor. Bir de bu sürüş modları tabii ki Hyundai cephesinde de var. Orada da aynı e, performansı size sunuyor. Yalıtım konusunda Clio yirmiye göre biraz daha zayıf. Swift bundan biraz daha iyi. Ama işte iş yol tutuşa geldiği zaman Swift tabii ki çok büyük şeyler sunamıyor. Bakın mesela Clio da aynı şekilde i yirmi gibi oyuncu. Oyun oynamayı seviyor aslında. Hop, arkayı bırakabiliyor. Ama yani bir değerlendirme yapmak gerekirse, i yirmi ile arasında değerlendirme yapmak gerekirse hangisi daha iyi derseniz vallahi çok arada kalırım. Özellikle hani dış tasarımda da aynı şekilde o ikili arasında kalıyordum. Burada da bu ikili arasında kalırım açıkçası. Yani bence hani böyle bir düşündüğünüz zaman Ya karar <laughs> veremedim. Gerçekten karar veremedim. Şimdi gelelim tabii ki en meşhur olan konulardan bir tanesine. Fiyat fayda endeksine. Şimdi şuradan biraz sizin için kopya çekeceğim. Biraz biraz kopya çekeceğim. Hemen gelelim. Şimdi Swift'i iki yüz on altı bin lira ile iki yüz otuz bin lira arasında değişen fiyat etiketiyle alabiliyorsunuz. i yirmi ise yüz altmış altı bin liradan başlıyor. Çok iyi bir fiyat. iki yüz yirmi altı bin liraya kadar gidiyor. Tabii ki bunların üzerine opsiyon donanımlar da geliyor. Bunları da unutmamak lazım. Bunlar sadece satış fiyatları, çıplak satış fiyatları. Clio ise yüz elli iki bin liradan başlıyor. İnanılmaz bir değer. Hatta i yirmiden de ucuz. Ve iki yüz yirmi sekiz bin liraya kadar gidiyor. Tabii ki Clio'da da opsiyonlar var. Bu opsiyonları da, e, üzerine koymak lazım. Bu üçlü arasında dizel olarak alabileceğiniz tek seçenek Clio. O da iki yüz seksen bin liraları buluyor aslında. Böyle bir devasal bir, e, boyuta geçebiliyorsunuz. Ha, bu paralara i yirmi N alabilirsiniz. Yani geldiği zaman yaklaşık fiyatları iki yüz seksen bin ile üç yüz bin lira arasında olabiliyor. Daha performanslı bir yapı alabiliyorsunuz. Alabiliyor konumda olacaksınız. Ama yani düşündüğünüz zaman yani tercih, üçlü tercihi arasında kimi tercih edersiniz derseniz, ben konfor seviyorum, işte pratik otomobil olsun derseniz i yirmi ile Swift arasında kalırsınız. İşte performansı daha iyi yol tutuşu olsun, işte tasarım da biraz güzel olsun derseniz i yirmi ile Clio arasında kalırsınız. İşte daha böyle oyuncaklı şeyler olsun derseniz, işte ne bileyim daha böyle işte sportif donanımlar olsun derseniz yine Clio ile i yirmi arasında kalabilirsiniz. Ama R S Line'le tabii ki Clio biraz daha fazla ön plana çıkacak. İşte daha az yakayım ben, benim için hiçbir şey önemli değil ama az yaksın abi, mutlaka az yakması lazım derseniz işte o zaman Swift ortaya çıkıyor. Abi çok uygun fiyatlı olsun, boş line'a da binerim derseniz o zaman Clio ön plana çıkıyor. Yani burada işte abi niye şöyle bir şey söylemiyorsunuz? Bu, bu tamamen tercih meselesi. Şimdi Swift alana niye Swift aldın demem. İşte Clio aldın diye ne, niye Clio aldın diyemem. Onun için arkadaşlar bu anlattığım detaylardan hangi sizin ilginizi çekiyorsa, hangi sizin için çok daha önemliyse kesinlikle abi onu tercih etmeniz gerekiyor. Üçlüyle de baya baya vakit geçirdik. Baya baya anlattım. Tüm detaylarını elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Bu P O V tarzında dış çekimi, iç çekimi beğendiniz mi arkadaşlar? Böyle, bu şekilde yoluma devam edeyim mi? Böyle videolar çekmeye devam edeyim mi? Lütfen alta da yorum yazarsanız sevinirim. Bir de siz olsanız bu üçlüden hangisini tercih edersiniz? Hangi konuda Clio, hangi konuda i yirmi, hangi konuda e, Swift? Bunları da alt tarafa yazarsanız sevinirim. Abi şunu da anlatmadın dediğiniz detay varsa onu da alt tarafa belirtin. Oradan size direkt zaten cevap veriyor olurum. Bir başka karşılaştırmada, bir başka eğlenceli videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.